Selamun Aleyküm, Allah razı olsun demiş. Amin cümlemizden. Benim 3 sorum olacak. Bir bacı yalnız yaşıyor ise ve çevresinde Müslümanlardan onu koruyabilecek kimse yoksa ona kötülük yapmak isteyen birisi kapısına dayandığında polisten yardım isteyebilir mi? Yani şimdi o kadar faraza bir soru sormuş. Adı soyadı da bir Müslüman. Yani varsa fetvasını verelim ama yoksa çok kelami bir soru olmuş. Polisten yardım istemek derken polisi çağırmak küfürdür demiyoruz ki zaten. Yani polis geliyor, kavgayı ayırıyor, şikayetçi misin diyor. Değilim dersen çekip karakola gidiyor. Yani polis her çağırana mahkeme açmıyor. Polis kolluk gücüdür. Güç sahibidir. İnsanların ihtilafını kısmen çözebiliyor. Dolayısıyla hani polisten yardım istemekle o bacının dinden çıkacağına zaten inanmıyoruz. Ama tabii ki hani çağırdıktan sonra tağuttan hüküm talep ederek muhakeme talep ettiyse onu İslam'dan çıkartır. Öyle bir fiilden de sakındırırız, Allah'a sığınırız.